Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Öncelikle hoş geldiniz bugünkü videomuza. Bugün on iki Ekim Çarşamba günü Şampiyonlar Ligi'nden seçmiş olduğumuz karşılaşmaları sizlere paylaşacağız ve inandığımız, güvendiğimiz, katıl grubuna da yollayacağımız ekstradan bir kuponu sizlere paylaşacağız. Tabii ki kazandırmasını beklediğimiz, aman video olsun boş olsun yolla paylaş değil de gerçekten bu videoda paylaşacağımız kombin kazandırmasını beklediğimiz için sizlere paylaşıyoruz. Hızlı bir şekilde karşılaşmalarımıza geçelim ama arkadaşlar lütfen şu an beğeni ve yoruma çökmenizi istiyorum. Bir beğeni ve yorum atarsanız hem bizleri desteklemiş olursunuz, hem de videomuz önerilenlere çıkar, hem de bize bir manevi destek olarak sahip çıkmış olursunuz. Hızlı bir şekilde karşılaşmalarımıza geçeceğiz tabii ki ama dün video gelmedi. O yüzden dünü boş geçtik. Pazar günü şu an ekrana veriyorum, veriyorum ama beni dikkatli bir şekilde dinlerseniz çok sevinirim. Arkadaşlar pazar günü hatırlarsınız Malmö Varnamo maçına ilk yarı bir demiştik ve Fenerbahçe Karagümrük'te de Fenerbahçe ilk yarı bir gol atar demiştik. Evet, Fenerbahçe ilk yarı gol attı geldi ama Malmö maçında maç sıfır sıfır bitti. O tahminimiz gelmedi. YouTube'da yorumladığımız kuponumuz o şekilde gelmedi. Biz hemen onun bir saat sonrasında telafi olarak Instagram'dan paylaştık. Instagram'da ne paylaşmıştık? Fenerbahçe Karagümrük bir buçuk gol üstünde bir. Yani Fenerbahçe en az iki gol atarak kazanacağını söylemiştik. Geldi. Barcelona Celta Vigo'da Barcelona ilk yarı bir tane gol atar demiştik. Bu karşılaşma da geldi. Kupon tuttu yani. Yine orada buraya baktığınız zaman yine burada bir iki oran vardı. Yani zaten Perşembe kazandık, çarşamba kazandık, perşembe kazandık, cumartesi kazandık. Zaten dört beş günlük bir serimiz vardı. Ha, gönül ister ki sekiz, bir haftada örnek veriyorum yedi günde altı gün, yedi gün her gün kazanalım. Her gün her dediğimiz çıksın. Her dediğimiz kupon tutsun. Ha, gönül ister ki ben sizlerden daha çok istiyorum ama bazen olmuyor. Yani buradaki yorumlayacağım kupon da belki yani tırnak içerisinde gelmeyecek ama bundan sonraki kuponlar on gün üst üste gelecek. Yani bu birazcık şans, birazcık yani e, siz daha iyi biliyorsunuz ama biz içimize sineme güvendiğimiz karşılaşmaları paylaşalım. Biz üstümüze düşeni yapalım. E, güvendiğimiz karşılaşmaları paylaşalım. Evet ya bu gelir dediğimiz karşılaşmaları paylaşalım. Gerisi sizde, söz sizde. Siz nasıl tepki verirsiniz, nasıl destek çıkarsınız, orası size kalmış. Hızlı bir şekilde karşılaşmalarımıza geçelim isterseniz. E, Tottenham Frankfurt karşılaşması. Tottenham deplasmanlarda ben asla güvenmem. Yani bilmiyorum siz inanıyor musunuz, güveniyor musunuz? Ama deplasmanlarda ben ne oynarım, ne ederim. Hatta birçok e, karşılaşmasında katıl grubundaki arkadaşlarımız Tottenham karşılaşmalarını bazen bana soruyorlar. Mesela bundan iki üç hafta önce Brighton'la oynuyordu. Maç ilk yarı iki iki bitti. Dediler ki Brighton e, Brighton ne bileyim üçüncü golü yer mi? Ben dedim ki hayır arkadaşlar, Brighton kolay kolay bir maçta üç gol yiyen bir takım değil. Uyarmıştım. O maçta Brighton beş iki mi dört iki mi ne kazandı gol yemeden. Yani demek istediğim burada Tottenham kendi evinde evet her zaman güvenebiliriz. Gollerine, galibiyetine ne bileyim başka şekilde değerlendirebiliriz ama deplasmanlardayken daha tutuk davranmamız gerektiğini düşünüyorum. O yüzden ben burada Tottenham'ı ele aldım. Öncelikle Frankfurt, e, Almanya Ligi'nde geçen hafta Frank, e, Bochum'a üç sıfır yenildi. Zaten Frankfurt deplasmanlarda çok, yani tabiri caizse vasat bir futbol oynuyor. E, iç sahada tamam kolay kolay kaybetmeyen ama deplasmanlarda da çok kolay gol yiyen bir rakip. Tottenham'a bakıyoruz. Tottenham'da ilk maç, yani aralarındaki ilk maç geçen hafta Tottenham Almanya'da çok iyi oynadı. dört tane topu yüzde yüz net pozisyonu gole çeviremedi. Yani ilk maçta Tottenham bayağı ağır bir futbol oynadı açıkçası. Hani Frankfurt'a karşı daha baskın, daha etkili, daha iyi bir futbol oynadı. Ben o yüzden bu karşılaşmayı Tottenham'ın kazanmasını bekliyorum. Hatta sizlere ya oynayacaksanız eğer, hani skor oynayacaksanız eğer Tottenham'ın bir iki sıfırına bir de üç sıfırına, iki ve üç sıfır. Hadi ağzımdan bir skor çıkacaksa iki sıfır Tottenham skorunu oynayabilirsiniz. Tabii ki on lira yirmi lira falanlık oynayabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz. Ben Tottenham'ın burada iki sıfır kazanmasını bekliyorum. Hadi çok bir ihtimalde olsa üç sıfıra yorumluyorum ama e, tek tahmin istiyorsanız iki sıfıra değerlendirebilirsiniz. iki sıfırın oranı zaten yedi sekiz dokuz oran falan vardır, bakarsınız. Ben burada sizlere değineceğim tek tahminim Tottenham Frankfurt maçı ev bir buçuk, e, maç sonucu bir ve bir buçuk üst. Yani burada Tottenham e, en az iki gol atarak kazanacağını düşünüyorum ve maçı da iki sıfıra yorumluyorum. Eğer hani riski biraz düşürmek isteyenler Tottenham ev bir buçuk üst alabilir. Direkt maç sonucu alabilirsiniz. Yani bakın tekrar söylüyorum. Maç sonucu bir alabilirsiniz. bir otuz beş falan oran. bir buçuk gol üstünde bir alabilirsiniz. O da zaten bir elli yedi, bir elli sekiz. Takım golü ev bir buçuk üst alabilirsiniz. Bunları birazcık hani siz bazı arkadaşlar e, hani akıllarında bir ilham olsun, hani bir seçenek olsun diye söylüyorum ama benim ağzımdan çıkacak tek tek tahmin, ben kafa karışıklığını sevmem. Ben o bu şunu bunu de sevmem. Böyle bir şey sevmiyorum. Ben net ve gerçekçi birisiyim. Tahminlerim de bu şekilde. Benim sizlere tahminim bir buçuk gol üstünde bir. Yani Tottenham burada iki gol atarak kazanacaktır. iki sıfır. Yani iki bir, yani üç bir, yani o şekilde, yani burada bir buçuk gol üstünde bir demek ev iki gol atarak kazanacaktır. O yüzden bu tahmini sizlere aldım. Bu tahmini de sizlere paylaşıyorum.
Hızlı bir şekilde bir diğer karşılaşmaya geçelim isterseniz. Napoli Ajax karşılaşması. Arkadaşlar ben bu karşılaşma, karşılaşmada açıkçası sürpriz beklemiyorum. Hani sürpriz beklemiyorum kastım e, Napoli kazanacağını beklediğim bir karşılaşma. Ama Ajax'la kapa-, kapanamıyor. Ajax'ı geçen hafta izledim Hollanda Ligi'nde. Volendam'dan iki gol yiyorsun. Yani Volendam dediğin takım Hollanda'nın daha bu sene yeni lige çıkmış, daha hani vasat bir takımı. Ajax bu sene gerçekten defans anlamında çok sıkıntılar yaşıyor. Tamam, kadrosunda çok değişken oldu. Ne bileyim Antony gidiyor. Yani kadrosunda her yıl dört, beş, altı futbolcu gidiyor. Ta-, tabii bunları yüksek, e, fiyatlarla, bonservis bedelleriyle satıyorlar. Çok iyi iş yapıyorlar. Çok iyi gelirler elde, elde ediyorlar ama ben bu karşılaşmada açıkçası hani Ajax, e, savunması çok kötü. Napoli kendi evinde bu sene mükemmel oynuyor. Napoli hepiniz, e, hani görüyorsunuz Liverpool'a dört sıfır, Ajax altı bir. Yani gerçekten Napoli bu sene şampiyon olabilir bence yani. Olması da lazım yani abi. Bu kadar kötü bir Juventus varken, bu kadar kötü bir Inter varken, hadi Milan çalkalantılı, hani bu Milan'ın kadrosu da bence eksik ve yetersiz bu sene şampiyon olması için. Hani şu an karşında dağ gibi dediğin, hani ya dişine göre bir takım futbol anlamında yok yani. Napoli bu sene şampiyon olması lazım. Olmasını da istiyoruz açıkçası. Yani biz sıkıldık hep Inter, Juventus, Inter, Juventus, ne bileyim arada bir Milan girip şampiyon oluyor. Napoli gibi takımın da şampiyon olmasını istiyorum. Hak ettiler yani. O yüzden bu karşılaşmada ben e, açıkçası Napoli'nin en az iki gol atmasını bekliyorum. Ajax'ın da bir tepki, bir karşılık vermesini bekliyorum. Düşük oranıyla, düşük oranıyla. Evet arkadaşlar, ben iki buçuk gol üstüne gidiyorum. üç buçuk gol üstüne gitmeyeceğim. Bu maçı eğer siz iki buçuk gol üstü alırsanız ve Tottenham karşılaşmasıyla dediğimi birleştirirseniz zaten iki oran oluyor. Zaten e, Tottenham bir buçuk gol üstüne bir, bir altmış oran. Bu da bir yirmi beş, yani bir iki oran oluyor zaten. Ben burada iki bir, üç bir bir karşılaşma bekliyorum. iki buçuk gol üstü gelmesi lazım. Gelir. Yani bence de gelir. E, rahat bir şekilde geleceğini beklediğim bir karşılaşma açıkçası. E, seçmiş olduğumuz ve sizlere paylaşmış olduğumuz kombinimiz bu şekildeydi. Tabii ki birazdan e, katıl grubundaki arkadaşlarımıza, WhatsApp grubumuzdaki katıl WhatsApp'taki arkadaşlarımıza e, tahminlerimizi paylaşacağız. E, Perşembe günü UEFA Avrupa Ligi var. Hepinizin bildiği gibi. O karşılaşmaları paylaşacağız. Cuma, cumartesi, pazar, pazartesi derken bu şekilde her gün video gelecektir. Yani zaten de geliyor zaten. Her gün videolarımızı sizlere paylaşacağız. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, ve ayrıca sizlere bir tane daha karşılaşma paylaşmak gerekirse Marsilya Sporting Lisbon karşılaşması. Bu maçı da hani değinecektim ama vazgeçtim. Sporting Lisbon bu sene çok iyi başladı lige. Daha sonra kırıldı. Marsilya zaten e, Ajaccio'ya geçen hafta iki bir yenildi. O karşılaşmada hani bu maçta ne oynanabilir derseniz Lisbon Marsilya karşılaşmasına zor bir karşılaşma arkadaşlar. Ben burada doğrudan bir maç sonucu sıfır beklediğim bir karşılaşma açıkçası. Böyle hani bir birlik bir maç gibi bekliyorum. Karşılıklı gol var, oynanabilir ama çok sıkıntılı bir maç. Çünkü Sporting Lisbon'un evindeki karşılaşmalarındaki karşılaşma, e, karşılaşmalarındaki e, her zaman gollü geçiyor. Yani bir bir olabilir. Sporting Lisbon golüne güveniyorum. Marsilya'da ofansif anlamda etkili bir takım. Hani karşılıklı gol var. Değerlendirilir. Ama kuponumu almayacağım. İsteyenler değerlendirebilir. Bu da aklınıza e, köşede bir dipnot e, olsun diye paylaşmak istedim. Beni dinlediğinizden dolayı teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.